Şah damarı tıkanıklığının en sık sebepleri: 1. Hipertansiyon. Yanlış duymadınız. Yüksek tansiyonda korkulan beyin kanaması iken yüksek tansiyon daha çok şah damarı tıkanıklığı ve pıhtı oluşumuna neden oluyor. İkinci olarak sigara. Sigara şah damarında yumuşak plaklara neden olduğu için yırtılma ihtimali olan korktuğumuz yumuşak plakların oluşumunda büyük rol oynuyor. Üçüncü, şeker hastalığı. Şeker hastalığında şah damarı tıkanıklık riski artıyor. Dördüncü olarak kolesterol. Kolesterol yüksekliği, yani bizim kötü kolesterol olarak nitelendirdiğimiz LDL'nin 190 üzerinde olması, lipoprotein A'nın 30'dan fazla olması, HDL'nin 35-40'ın altında olması şah damarı tıkanıklığının nedenleri arasında sayılabilir. Beşinci olarak aile öyküsü. Ailenizde şah damarı tıkanıklığı olan biri varsa sizde de görülme ihtimali var. Ama ilk 4 madde kadar yüksek değil. Altıncı olarak yaş. Siz sigara içseniz de alkol tüketseniz de 20 yaşında şah damarınız tıkanmaz. 65 yaş üstünde olmak şah damarı tıkanıklığının görülme ihtimalini arttırır. Ve son olarak uyku apnesi, stres, hareketsiz yaşam, bunlar da şah damarı tıkanıklıklarının nedenleri arasında sayılabilir.